Ne güzel sıcacık abi. Bak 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 Hakan, görüyor musun? Bak uzar gider bu. Gider bu. Esnafım TV dostlara selamlar, sevgiler. Emre yine geldi. Bugün nereye geldik? Buca Kaynaklar Köyü'ndeyiz. Çok güzel bir kahvaltı salonuna geldik. Zirve Kahvaltı Salonu, Çorumlu Serdar'ın yeri. 1001 çeşit kahvaltı var burada. Bakın 1001 çeşit diyorum. Ve çok güzel bir şey var. Onu size birazdan göstereceğim. Sır. Gel Hakan. Serdar abim. Kolay gelsin.
Hoş geldin. Sağ olun.
Ne haber? Nasılsın abi?
İyidir abi, sen de iyisin.
Sağ olasın. Bakın arkadaşlar neredeyiz? Zirve Kahvaltı Salonu'ndayız. Serdar abimin yanındayız. Çorumlu Serdar. Meşhur Çorumlu Serdar'ı tanıştırayım arkadaşlar.
Evet.
Serdar abim nasılsın?
Allah razı olsun.
İşler nasıl? Bugün biraz yoğunuz değil mi?
Şükür. Elhamdülillah yoğun.
İyi bakalım, Allah hayırlı kazançlar versin.
Amin.
Esnafım TV dostları seni bir tanısın mı? Kendinden biraz bahset abi. Çorumlu Serdar kimdir tanıyalım.
Çorumlu Serdar, Çorumlu Kınık Köyü'nde dünyaya gelen bir vatandaş.
Evet.
Köylü çocuğuyuz.
Köy çocuğu. En güzeli.
Evet.
Köy kahvaltısı da oradan gelme zaten.
Yani 33 yıl önce bu işe başladık.
Çok güzel.
Garsonlukla. Tabii önce bulaşıkçı, sonra garson. Ondan sonra 23 sene önce İzmir'e geldik. 13 sene önce kaynaklara geldik. 6 yıl önce de burayı devraldık.
6 yıldır buradasın.
6 yıldır Allah'a şükür.
Çok güzel. Benim de sık sık geldiğim yerler dostlar. Çoluk çocuk ailenizle gelebilirsiniz.
Sevenlerimiz çok.
Burada oyun parkları çok güzel. Hepsi organik köy kahvaltısı. Hepsini yapabilirsiniz. Serdar abicim, ben bunu ilk yediğimde fındık kreması diye yemiştim. Ta ki bana bunun leblebiden yapıldığını söyleyene kadar, söyledikten sonra, leblebi duyduktan sonra ağzımda leblebi tadını aldım arkadaşlar.
Tabii. Leblebi tozu.
Abi bunun sırrı nedir böyle ya?
Leblebi tozu. O sırrı bizde abi.
Hadi ya, leblebi tozundan fındık kreması gibi yapmışsın.
Söylemeyiz. Tabii. Tabii.
Yani biz buna leblebi kreması diyebilir miyiz?
Aynen öyle. Tabii ki leblebi kreması.
Görüyorsunuz mu?
Bunu gören bazı esnaf arkadaşlarım aynısını yapmaya çalışıyor.
Tutturamazlar ama değil mi?
Yo, tutturuyor da hani Çorumlu'nun yerinde bunu yiyeceksin.
E tabi Çorumlu ne demişler?
Tutup da yani aynen.
Leb demeden leblebi kremasını anlayacaksın yani.
Çorumlu ne derse aynısını yapıyorlar. Beni taklit etmeye çalışan arkadaşlarım çok bu arada.
<laughs> Abi gel, gel. Kaç çeşit kahvaltın var abicim senin?
21 çeşit abi.
Paşam şunu alalım.
Şefim. Şefim.
Teşekkür ederim, elinize sağlık. 21 çeşit.
Evet.
Abi sayabilir misin?
Sayamam.
Hadi bakalım.
Nasıl sayayım abi?
<laughs> Roma'yı kim yaktı?
Sayamam.
<laughs> İlk imparator kim?
Sayamam abi. Tabii. Sayamam, yalan.
<laughs> 21 çeşit kahvaltı. Ama artı 21 çeşit kahvaltı kaç para abi?
Yani 20-20 çeşit kahvaltımız oluyor.
Hafta içi 250, hafta sonu 300.
Hafta içi 250 lira, hafta sonu 300 lira serpme kahvaltı.
Hafta içi bir de özellik kampanyamız var. İçinde melemende ikram.
Menemen de ikram hafta içi. 250 lira 21 çeşit kahvaltı, sınırsız çay, doğru mu?
Evet. Evet.
Sınırsız çay 250 lira bakın.
Soğuk mezeleri de sınırsız.
Soğuk mezeler sınırsız.
Pişi, sigara, böyle haşlanmış yumurta hariç.
Abi sen anlat, beni yorma o zaman, anlat.
Yormuyorum abi.
<laughs>
Abi soğuk mezeler sınırsız işte. Bal, kaymak, zeytin, peynir, tereyağı, reçel, çay sınırsız.
Tamam.
Bittikçe ekmek sınırsız.
Bittikçe ekleyebilirsin onlara.
Bittikçe tabii.
Yani bakın.
Bittikçe sınırsız. Hafta içi 250, hafta sonu 300.
Çok güzel. Hafta sonu 300. Peki bunun dışında ekstrada ne var abi? Ben sucuklu yumurta gördüm, kavurmalı yumurta gördüm.
Sucuklu, kavurmalı, muhlama var. Karışık kızartma odun ateşinde gözleme.
Mıhlama 10 numara. Kızartmayı da gördük, çok güzel.
Otlu, peynirli, patatesli, patlıcanlı, kıymalı karışık.
Gözleme çeşitleri de var arkadaşlar.
Tabii öğleden sonra mantı, sarma, etli keşkek.
Oo, gel de yeme.
Izgara, tavuk şiş, kanat, köfte.
<laughs> Akşamları ızgara da var sende.
Tabii tabii.
Kaça kadar açık abi burası?
10'a kadar.
Akşam 10'a kadar. Sabah.
Dışarıdan etini de getirebilirsin.
Vallahi mı? Sen pişiriyorsun bize.
Ben pişiriyorum. Salata, turşu, lavaşını veriyorum. Kişi başı 200 lira.
Bakın arkadaşlar, dışarıdan etinizi getirin. Pişirmesi Serdar abiden. Yanında salata, turşu, ekmeği, suyu.
Ekmek de var abi, ekmek de var.
Tamam. Kişi başı 200 lira.
Evet.
Bence güzel.
Ben olduğum sürece burada zam olmayacak.
Uygun. Siz fiyatları nasıl buldunuz dostlar? Yorumu alalım, olur mu? Serdar abi bu kim?
Bu benim sessiz aşkım.
Sessiz aşkın.
Evet.
Aşkın sessizi makbuldür değil mi?
Aynen. Ağzı var, dili yok.
<laughs> Serdar abinin köy aşkı. <laughs>
Çorum'un kızları böyle. Ağzı var, dili yok. Konuşmaz bunlar. Ne desem tamamdır.
Serdar abicim teşekkür ediyorum.
Oldum.
Esnafım TV olarak sana başarılar diliyoruz.
Her zaman.
Hayırlı işlerin olsun. Esnafım TV'ye hoşça kalın.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Kendinize iyi bakın.
Her zaman.
<laughs> Eyvallah.